Hazır mısınız? Annem en sevdiğim makarnayı yapıyor. O kadar lezzetli ki. Bir yemek kaşığı tereyağı ve biraz sıvı yağ ekledikten sonra jülyen doğranmış tavuğumuzu ekliyoruz ve iyice kavuruyoruz. Sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Biz soğan da ekliyoruz ama istemeyen eklemesin. Bir yandan da makarnamızı haşlıyoruz. Haşlanan makarnanın suyundan tavuğa ekliyoruz. Biraz tuz ve biraz karabiber. Kremaya da ekledikten sonra bir tur karıştırıyoruz. Krema bir küçük fokurdadıktan sonra karışımı makarnayla buluşturuyoruz. Sese bakar mısınız? Afiyet olsun.